Evet, her şeyi o yapıyor. Eterik beden yapıyor. Bilincin temsilcisi. Çünkü astral beden geçici bir beden ama eterik bedenin farklı karşılıkları var. Yukarı dünyalarda astral beden, astral diye bir ortam yok ama eterik bedenin daha yüksek karşılığı dördüncü kozmik eter var. Yani budik düzlem. Kozmik düzlemin en aşağısı bizim şu an budik düzlemimiz oluyor. Bizim en aşağımız yasa gereği dördüncü katı madde. Dolayısıyla onun arasında dörtlü bir analoji var. Kısaca önemli olduğunu söylüyor. Fizik bedeni belirleniyor, şartlanıyor. Mesela seni bir böcek ısırdı. Derini kaşıyorsun ama aslında yaptığın şey senin eterik bedenin üzerinde olan bir şeye müdahale ediyorsun. Yani böcek senin fizik bedenini ısırıyor gibi görsen de onu fiziksel olarak onu görüyor olsan da aslında o senin eterik bedenine bir şeyler yapıyor. Ve sen eterik olarak onun oradaki zehrini alabiliyorsun. Bazı şeyler var, taktikler ama vermiyorlar. Gerçekten vermiyorlar bunu. Düşünerek onu oradan alabiliyor olmamız lazım o zehri. Bazı el hareketleriyle falan böyle elektrobix hareketleri gibi iki yasasıyla o oradan çekilebiliyor. Ama burada da şey örneği var. Mesela Mesih birisinin üzerinden bir ifrit alıyor. Daha gelmeden zaten görüyor işte ya. Orada da ilginç bir hikaye var. İfrit'e cin dememesi de ilginç bir konu bu arada. Çık diyor, çıkıyor yerinden ve bütün domuzlar uçurumdan aşağı atlıyor. Yani bir şeyi çıkarttığında yasa gereği mesela arının zehri var. Arının zehrini çıkarttığında ne olacak? Mesela yanan bir yere R2 yapanlar bilir, eli yanarlar. Eli çok ısınır. Ne oluyor orada? Dolayısıyla neden o domuzlar kendilerini uçurumdan aşağı attılar? Atıyorlar ya da. Nasıl bir karşılık var? Yani sen arı zehrini çektin, sana bir şey oluyor. Sen ne yapacaksın o arı zehrini? Bitkiye mi vereceksin? Bitkiye verilebiliyor mu eterik bir şey? Bilmiyoruz. Cini çıkarttın, ne olacak? Konstantin de aynaya alıyordu. Ayna yok oluyordu. Aynayı kırıyorlardı falan. <laughs> Bize domuz mu lazım? Bir şeyi mi keseceğiz orada? Ne yapacağız? Ne istiyor? Dolayısıyla gördüğünüz gibi bir şey var ortada. Sanki böyle bir şey alıyoruz, bir şey veriyoruz, bir şey verilmeli, bir çıkışı oluyor, bir şey giriyor, bir şey girince bir şey çıkıyor. Çıkan düşük şey başka bir düşük şeyle gitmeli, yüksek şey yüksek şeyle gitmeli gibi bir ilginç bir gözlem var burada. Dolayısıyla aslında konu eterik bedende oluyor. Uzun bir süre eşimle biz evlerimizde yaşıyoruz ve evde ne böcek var, ne çiçek var, ne polen var, hiçbir şey yok. Ve insanlar süt ürünleri, işte gluten gibi şeylerden dolayı inanılmaz şeyler alerji geliştiriyorlar. Eterik mavi olduğu için içgüdüme, immün sistem maviyle çalışıyor ve sen de mavini mahvedince çılgın çılgın hastalıklar oluyor. Bugün zaten ilginç immün hastalıklar da var. Doğaya gittiğinde mesela derin kabarıyor, bir şeyler oluyor. Bir şeyler Vücudun eterik olarak alması gereken vitaminleri alıyor ve öyle tepkiler veriyor. Aslında insanların engellemek istediği şeyler o vitaminleri bir yerde alışları. O yüzden manipüle edemiyorlar ama sanırım bulacaklar gibi. Yani kırmızı sistemi çözdüler çoğunlukla. Maviyi de içgüdüsel immün hastalıkları da çözüyorlar gibi. Mesela bizim iş yerinde öyle birisi vardı. Parmağını kaşıyor ve oradaki cilt hücreleri sürekli yenileniyor. Ve orası kanıyor gibi. Bu ne dedim abi? Dedi ki vücudum kendi deri hücrelerimle savaşıyor ve sürekli alttan yeni deri çıkıyor. Yani sürekli sanki orada bir şey varmış gibi. Ya dedi böyle bir aşamaya geldi ki ben de çocuklarımı sevemiyordum. Elimden kan damlıyordu dedi. Yani orasının tamam burada bir yara yok, hasar yok. Burada cilt deri hücresi üretmeyelim demediği için sistem ve kendi hücresiyle savaştığı için böyle bir şey oluyor. Aslında bakıldığında tam bir elektriksel bir vaka bizim için. Yani adamı böyle güzel bir elektriksel bir yere alıp orada artık üzerine meditasyonlar, değerlendirmeler, duru görüler, çalışmalar yapıp belki o elektriksel şeyi çözülebilirdi orada. Çünkü içgüdü merkezi karar veriyor buna. Şimdi dedim ne yaptın? Biyoajan almış. O biyoajan gidip o hücrelerin etrafında bir şey yapmış. Böyle bir kaplamış orayı ve artık oraya gidip hücrelerin orada olup olmadığına bakmıyorlar ve cilt onu yara gibi algılıyor. Tamamlanıyor. Tamam bir şey yok. Şu an adamın elleri normal insan eli gibi. Ama dedi 6 ayda bir bunu dedi sıktırmam gerekiyor. İlaçla böyle şırıngayla kendine bir şey veriyormuş. O yüzden ilginç. Yani immün hastalıklara birazcık daha müdahale etmeye başladık. Bence yavaş yavaş pentagamı ele geçiriyoruz. Bakın insanlığın yaptığı şey bu. Yani yapay zeka. Geçen gün Ayşe Mısır'ın paylaştığı o ölçme değerlendirme değişmek zorunda zaten. Yani sen bir insan varlığının ölçme değerlendirmesine 70 dediğin an ne ki 70 yani? Neyin 70'i? Hangi referans üzerinden 70? Senin belirlediğin 10 soru mu o konuya cevap veriyor? Ne oldu? Unutuyorsun işte hepsini. Mühendislik sınavlarında bütün formüller kağıtta, bütün kitap defter açık giriyorsun. Zaten öyle değil mi hayat? Yani şu an pratik olarak oraya gelmedik mi? Hukukçuların önünde hukuk kitapları açık değil mi? Günlük hayatta insanlar birbirlerine yardım ediyor. Takım çalışması oluyor. Ama üniversitede birbirine yardım ediyorsun, kopya çekti oluyor. Ne demek bu yani? Sen beni neye hazırlıyorsun? Ne demek yani? Nasıl bir üste bir altı alıyorsun? Kim karar veriyor buraya? Seni oraya kim koydu? Sen nasıl değer veriyorsun? Şunu diyorsun ya 4 senede işte bir hukukçu ya da bir maden mühendisi olman için bunları bundan alman gerekiyor. Ne demek ki bu yani? Senin kendi YÖK'e onaylattığı müfredat mı yani bu? Hani böyle bir anarşiyle buraya yaklaşmıyorum. Demek istediğim insan ünitelerinin bir zeka ile birlikte bağ kurabilmesi için başka bir şeye ihtiyaç var. 70, 50, 40, 10 kaldın, geçtin gibi değil, başka bir şekilde değerlendirilip bunun içinden ölçülmeli. İnsan zeka taşıyıcısı. Şimdi mesela duygusal zeka, işte Beyinsel zeka diye ayırıyorlar birazcık. Yakında 5 zekayı da ayırmaya başlayacaklar ama içgüdü zekasına ne diyeceksin? Sarıya ne diyeceksin? Yaratıcılığa ne diyeceksin? Şeyler var işte EQ, IQ, bir şey Q'lar falan var. Demek istediğim birazcık bunun etrafında dönüyorlar. Kırmızı sistemi yaptılar. Mesela bugün robotlar kırmızı sistemle çalışıyor. Hep işte action, zıplıyor, dans ediyor, bir şeyler yapıyor. Mavi sistem var. Küçük küçük çipler, 1 sıfırlar, düzelticiler. 1 0 dediğin şey mavi. Karışık bir sinyal geliyor. Bir dakika. Bu ne? 1 mi 0 mı? 0 0 0 0 0 1 1 1 0 0. Tamam, bu tarafa. Geliyor. Bu ne? 1 1 0 0 0 0 0 1. Tamam, bu tarafa. Mavi. İşlemci yani kısaca. Maviyi de yerleştiriyorlar oraya. Kırmızı maviye göre hareket ediyor. Bilgisayarlarımız da öyle çalışıyor. Şimdi kuantum bilgisayarlar falan var. Normalde bir işi bir şey yapıyor. Orada küçük bir işi bütün birçok şey yapıyor. İnsanı kopyalama yaklaşımları. Normalde insan süper zeki bir şey değil ama aynı anda düşünüyor. Aynı anda alıyor. Dolayısıyla çok kısa sürede çok karmaşık şeyleri çözebiliyorlar. Kuantum bilgisayarların sistemi de öyle 1-0 gibi değil. Kısaca demek istediğim, kırmızıyı zaten yaptık. Eskiden kömürle, buharla bir şeyi yakarak yapıyorduk. Şimdi o giderek azaldı. Daha da azaldı. Daha da azalacak. Maviyi çözdük. İşlemciler, 1-0 düzenleyiciler, soğutucular, ısıtıcılar. Isıtıyoruz çünkü. Isıtıyorsun, soğutucu koyuyorsun. Sarı da var. Çok düşük seviyede. Neyse buradaki sarı? Kablolar geçiyor oradan oraya. Su kablosu, bilmem yağ kablosu, bilmem işte oradan bir şey hortumu. Şeyler birbirlerine bağlanıyor. Elektrik kablosu. Teybi açıyorsun, kapıyorsun. Sarı dağıtım. İş geliyor ama yeşilde kalıyor. O yüzden ben bir arabaya baktım, deva görüyorum arabada. Oradan ta oraya bir kablo geçmiş. Senin ayak ucundaki büyücü. Oradan gitmiş oraya bir şey vermiş. Öğretiyorlar bize yaratımı ama yeşili nasıl vereceksin? Yeşili şu an öldürüyorlar. Bir, ürettikleri erotik içeriklerle öldürüyorlar. Kirletiyorlar yeşili. Şu anda da daha da büyük verdikleri şey yapay zeka. Bak şiir yazıyor, kitap yazıyor, senaryo yazıyor. Bütün önerilerini yapıyor. Geçen gün toplantı notlarını gireceğim. Haftalık yöneticimle toplantım var. Kendisi Dubai'de. Bir tane de İtalya'da var. Hemen yazmaya başladığım an öneri çıkıyor yapay zekada. Yazdım oraya bir gün. Pat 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 pat. Toplantı notlarında şöyle bir konu var. Ne yapayım dedim. Şunu söyle, bunu söyle, sonra bunu söyle, sonra bunu söyle. Bir senden vakit istiyor. Pat diye onu oraya koyuyor. Bak beni bir prosesin içine sokmuyor. Şöyle bir durayım, şöyle bir düşüneyim. Zekalara gideyim, kapısını çalayım. Hayır. Bütün zaten notlar tek bir şeyde, sheet'in üzerinde. Bütün notlar burada tek bir Word dosyasının üzerinde. Görüyor bütün her şeyi. Hepsini toparlamış. Nereye geliyoruz? Sana resim mi lazım? Bilmiyorum hiç resim falan yaptırıyor musunuz yapay zekaya? Bakın yapay zeka resim yapan programlar var. Kök çakra, kırmızı, güven yaz. 3 tane kelime sana onlarca resim yapıyor. Hikaye yazıyor. YouTube'da kanal yapıyorsun. Kanalla ilgili fikirler veriyor. Onlarca şey yapmaya başladı. Dolayısıyla senin eskiden bir grup, müzik grubu bir eve tıkılıp bir garaja girip 6 ay, 3 ay, 8 ay bir müzik yapıyorlardı. Şimdi öyle bir şey yok. Nasıl müzik vermek istiyorsun? Sana o sound'u veriyor, sesi veriyor. Bir şey mırıldanıyorsun, gerisini kendisi yapıyor. Konuyu bitiriyor artık. Çok hızlı hale getiriyor.
Ve sen onun üzerine alıp bir şeyler yapıyorsun. O yüzden yeşile vereceği zarar ve ekonomiyi çok değiştirecek yakında. Çok fazla çünkü borsa, alım satımlar ve diğer hızlı alınan özellikle kriptolarda yapay zeka falan kullanılmaya başlanmıştır. Bize söylemiyorlar tabii olmadığını ama bir bakıyorsun mesela gece 11.30'da, 2'de, 3'te alım satım yapmış. Yukarı çıkmış, aşağı inmiş. Kim aldı, kim sattı gecenin o saatinde. Birilerinin cebine çok iyi para giriyor. Dolayısıyla bizim burada fakirleşmemiz söz konusu. DB'nin zaten istediği şey bu. Yani bütün evleri alıp, bütün çalışanları da bir yere bağlayıp onlara bağımlı kılıp bizi bir kontrol mekanizması içinde ilerletmek. O yüzden ilginç bir yere doğru gidiyor konu. Umutsuz değilim tabii, öyle bir şey mümkün değil. Ama ilginç deneyimlerin içinde oluyor olacağız. Yani varlıksal olarak büyük bir tercih geliyor olacak. Geçen gün bir soru soruldu işte bu İsrail boykotları ile ilgili. Abi yani 3. Dünya Savaşı'nı kahve içerek mi engelleyeceğiz? İsrail'in istediği kahveyi, ürettiği markasını, kahvesini, işte deterjanını almayarak mı boykot edeceğiz 3. Dünya Savaşı'nı? Bu mu engelleyecek? Diye bir soru sordu. O anlamda bunu salık veren, pekiştiren karşıda bir konuşmacı vardı. Konuşmacı dedi ki haklısın dedi. Mantığın doğru ama sen daha kahveden vazgeçemiyorsun dedi. O da ona bir vazgeçme, bağlanma, özdeşleşme olarak bakıyor. Demek ki buna inanmıyorsun, değer vermiyorsun gibi bir yere getiriyordu orada konuyu. Burada da bizi belli bir konfora, belli bir alışkanlığa getirip mesela Amazon gibi büyük firmalar robotlarla artık büyük depolarını işliyorlar. Karanlık. Depoda ışık yok ve sürekli ses geliyor. Dızıt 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 oradan oraya, oradan oraya. ABD'de bir robot şey dağıtıyor. Amazon'un öyle şeyleri var, arabaları var. Araba kendisi açıyor. Sen yolda gidiyorsun mesela. Yolda buluyor seni. Mesaj geliyor, bakıyorsun, zıt açıyor, koliyi oradan alıyorsun. İnsanların arasında robot koli taşıyor. O yüzden birçok insanın mesleği 10 yıl içinde, 15 yıl içinde değişecek. Şoförler, diğer şeyler, mekanik işler, tekrarlı işler falan. Bunu CEO'lar da açıklıyor. O yüzden ilginç bir değişim zamanı bizi bekliyor insanlık ailesi olarak. O yüzden üretim, gıda üretimi ve doğal üretim daha ön plana çıkacak. Çünkü yapay zeka artık, geçen gün bir videoda izlediğimde elma topluyorlar. Böyle bir traktör gibi bir şey gidiyor. Dronlara bağlamışlar. Kameralar var. Yapay zeka da tıt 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 onun olgun olduğunu anlıyor. Vantuz yapmış. Flip alıyor koyuyor oraya. Gidiyor ta köşeden alıyor, ağacı hiç sarsmadan gidiyor onu oraya koyuyor. Bir kırmızı lazer ışını yayan bir tane şey var. İzlemiştik ya sanırım bu videoyu. Tarlanın ortasında gidiyor. Oradaki şeyi tanıyor. Bitkiyi, senin yetiştirdiğin, ektiğin bitkiyi tanıyor. Diğer bütün yabani otları lazerlerle yakıyor. Ve bir adım sonrasında, bir dönüm sonrasında, 100 metre sonrasında kendiniz geliştirerek gidiyor. Ve yavaş yavaş ilerliyor böyle. Yani bitki krallığının üzerine yaptığımız şeye bak. Bu zihniyet DB'nin zihniyeti ve böyle götürüyor bunu. Bunu sonuna kadar da götürecek. Çünkü işte Boeing firması, Vanguard, BlackRock, Apple Bunlar dünyanın çok büyük firmaları. Bunların karşısında yasal olarak da hakları var. Yani mavi sistemi kurmuşlar, beyazı kurmuşlar. Şimdi sen gidip şunu diye, abi sen de DB'sin, ver bakayım bana bu paranı, bu haklarını diyemezsin. Çünkü beyaz da korunmuş halde. Burada dünya öğrencilerine nasıl bir iş düşüyor bilmiyorum. 20 dönüm çiftlikte organik zeytinyağı üreterek, organik domates kurularıyla, organik biber salçalarıyla, sirkelerle çözebilir miyiz bu şeyi? Deneyeceğiz.